Walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah ting tang walla walla bang bang.
14, 15. Sobe. Allah! Gördüm seni. Hey! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
Saklanıyorum.
Ne yapıyorsun seni bana? Aa, Mario gibi.
Hadi Halil Ekrem, sıra sende. Sen sayıyorsun.
Yüzü 12 yapan kavanoz. İkinizi de gördüm. Sobe, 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 sobe. Sobe, sobe. Hayır, bu ağaca saydım.
Sobe.
Sobe.
Sen bizi yakaladın. Hadi sıra bende, ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4.
Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği.
Büyüdün oğlum. Tişört sana küçük.
Allah'ım yarabbim ya. Halil Ekrem, o oyuncağın adı ne?
Gel, gel, Yusuf gel. Buna binmek ister misin? Çok acayip. Hadi bin. Hadi bin. Bin onları. Hadi şimdi Yusuf, ben seni döndüreceğim. Aynen.
Sıkı tut Yusuf, sıkı tut. Ellerini hiç bırakma, ne olursa olsun bırakma ellerini.
Yusuf çok komik değil mi?
Oldu oldu.
Bulamıyorum ya. Ha?
Ha?
Kedinin kapları vardı da. Sen o zaman annende seviyor da sütü. Tamam oğlum, çekme de rahat rahat yiyelim.
Ay. Süt mü o? Ben de çikolatalı sütü severim.
Ama bu biraz ya karnı tok ya da şu an çekiniyor. Kabını döker. Böyle tamam oğlum.
Evet, emmek istiyorum.
Tamam oğlum, yiyebilsin biraz.
Aa, ne oldu kapadı?
Sonra severiz.
Oh.
Halil Ekrem, ben kafasını dokundum ya. O da kafasını sallıyor. Hayır diyor. Bana dokunmayın diyor. Ben yapabilir miyim?
Ama şöyle.
Tamam. Götür ona bir ince bir kap götür. Bunlar olmaz.
Öyle yapma.
Önüne koy, önüne koy oğlum. O kendi zaten şey yapar. Seçer.
Aa, iyi ki bu. Oh. Merhaba arkadaşlar, bugün balık tutma oyunu oynuyoruz.
Bugün balık. Evet, sol köşede Musa abimiz.
Merhaba.
Konuk oyuncu. Evet, başladı. Başlayın arkadaşlar.
Acımak yok. Halil Ekrem küçük diye acımıyoruz ama
Evet.
çekti aldı. Oltayı çekti aldı.
Musa abi 1.
Oltayı çekti aldı. İki.
Halil Ekrem rastgele.
Ağzını kapamasa da hemen.
Ağzını deyince bir şey diyeceksin. Ettim ağzını kırayım seni falan.
Aa, bu kaldı ağzını kapatınca. Ağzını kapalı kaldı.
Yemi mi yedi? Oltadaki yem mi bitti? Ne oldu?
Evet, evet. Kırmızı balık
Gölde.
çekti aldı.
Dört balığımız kalıyor.
Evet Halil Ekrem, şu anki durum hakkında ne düşünüyorsun?
Şu an ben yakalayamıyorum ya.
Sen gibi yanlış bir şey yakaladın. Evet. Faul. Halil Ekrem senin bir balığını Musa abiye vereceğiz diyeceğim ama balığın yok. Evet, Halil Ekrem ilk balığını yakaladı.
Geldi.
Siftah yaptı. Musa abi duruyor. Musa abi bu konuda ne düşünüyorsunuz? Adil bir yarışma olmuyor gibi.
Ben şimdi Halil Ekrem'e zaman tanıyorum. Ama yine de ben Halil Ekrem'i yeneceğimi düşünüyorum.
Halil Ekrem'in yeneceğini düşünüyorsun.
Düşünüyorum yani ben.
Böyle bir oyuncu olmaz ki ya.
Aa, ne oldu balığa?
Tamam, bu sizin.
Aa, dandik laf oldu.
Bu senin oldu. Onu çıkmış saydık, gölden çıktı o.
Evet, kırmızı bir balığımız var. Bir mavi bir de yeşil balık. Hadi Halil Ekrem.
Bir tane Musa abi kaybetti.
Musa abinin oltasını niye aldın sen ya?
O
Çünkü.
Böyle ama adaletli bir yarış olmadı ki.
oltamı aldı. Sen yakalama diyor bana.
Ama oltayı yakalıyorum yanlışlıkla ben.
Oltayı mı yakalıyorsun?
Evet.
Sen balık değil olta mı yakalıyorsun?
Bazenleri olta yakalıyorum işte.
Ben de dua ediyorum
Amin. Ya Rabbin alemin. İş size iş, diş size diş, olmayana çocuk, üşüyene kocuk.
balıkların bana gelmesi için.
Haydi Halil Ekrem.
Ama gelmiyor.
Ama gelmiyor. Niçin gelmiyor? Çünkü oltam yok.
Çek. Evet.
Oltama geldiği için çok mutluyum.
Yarış. Görmedik. Devam et. Görmedik.
Hiçbir şey yok. Zaten durum
Musa abi sen de al bari bir tane daha.
yine beraber olacak. <laughs>
<laughs> Hemen onu da.
Bunu kim alırsa.
Evet. Son bir hamleyle Halil Ekrem bütün balıkları şike ile, para ile aldı.
Aldım ben.
Halil Ekrem son konuşmayı yap. Kim kazandı?
Ben.
Evet, kapatıyoruz videoyu. Kapanış.
Ama bu olmadı, olmadı. <laughs> Çünkü ben elimle aldım. Tamam.
Bravo.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha oynuyoruz bu oyunu.